Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum değerli dinleyen kardeşlerim. Bugün sizlere 365 güne Asr-ı Saadet'ten tablolar, bir ayet, bir hadis, bir kıssa, birkaç hisse şeklinde sizlere aktaracağım. Şimdi 5 Ocak, yani 5. gün, bu kitaba göre 5. gün. Adağın şartları. Bununla alakalı ayet-i kerime ve hadis-i şerif, Asr-ı Saadet'ten yaşanmış olay ve hissemize düşenler şeklinde sizlere aktaracağım. Ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal'imiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kul inni ehâfu in asaytu rabbi azâbe yevmin azîm. De ki muhakkak ki ben korkarım. Ne yaparsam in asaytu, şayet ben isyan edersem korkarım. Neyden? Azâbe yevmin azîm. Büyük bir günün azabından korkarım diyor Rabbi Zülcelal'imiz. Yani şöyle bütüncül bir mana verdiğimizde de ki ben isyan edersem gerçekten büyük günün azabından, yani o günün azabına uğrayacağımdan korkarım diye En'am suresinde 15. ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal'imiz böyle buyuruyor. Yine hadisi şerifte ise Ayşe annemizden, an Ayşe'te radıyallahu anha anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men nezara en yuti'allaha felyuti'hu ve men nezara en ya'siye fela ya'sihi. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim Allah'a itaat etmeyi adarsa fel yuti'hu, yani ona itaat etsin. Ve her kim de Allah'a isyan etmeyi nezrederse, adarsa fela ya'sihi, yani ona isyan etmesin. Bu da Buhari'de geçen hadisi şerifimizdir. Bugüne düşen hadisimiz de bu. Yani isyan noktasında Allah'a haşa isyan etmemek, ama Allah'a itaat etmeyi adarsak da o konuda da Allah'a itaat etmek. Asr-ı Saadet'ten tablomuzda şöyle ki, bütün yükümlülüklerde olduğu gibi Allah Resulü yerine getirilmesini emrettiği adaklarda da yapabilme gücünü esas almaktaydı.
Ensardan Ebu Zer el-Gıfari'nin eşi Ümmü Zer ile Peygamberimizin devesi Adba bir savaşta düşmanın eline geçmişti. Ümmü Zer prangaya vurulmuş bir haldeydi. Her nasılsa bir gece ahali hayvanlarını evlerinin önüne salarken kadın bağından kurtulmayı başardı ve develerin yanına kadar ulaştı. Fakat o bir devenin yanına varır varmaz deve böğürüyor. O da irkilip diğerine yöneliyordu. Sonunda Adba adlı devenin yanına geldiğinde o böğürmedi. Ravinin dediğine göre zaten bu deve uysal bir hayvandı. Ümmü Zer deveye atlayıp onu sürdü ve hızla oradan uzaklaştı. Onun kaçtığını fark eden eşkıya grubu orada onun peşine düşüyor. Tabii ki bu eşkıya grubu peşine düşseler de yarışlarda derece yapan Adba'ya yetişemiyorlar. Sonunda Adba sayesinde Ümmü Zer Medine'ye sağ salim ulaşıyor. Ümmü Zer, Allah bu devenin sırtında beni sağ salim yurduma kavuşturursa deveyi kurban edeceğim diye adak adamıştı. Medine'ye ulaştığında onu gören halk, bu deve Adba'dır ve Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin devesidir diye Ümmü Zer'i uyardılar. Fakat o deveyi kurban etmeye yemin ettiğini anlattı. Ahali Efendimiz'e gelerek durumu bildirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki fesubhanallah. Adba'ya ne de kötü ödüllendirmiş. Allah onu devenin sırtında sağ salim ulaştırırsa deveyi kesecekmiş. Halbuki işlenmesi günaha yol açacak adağın da başkasının malıyla yapılacak adağın da yerine getirilmesi uygun değildir. Allah'a isyan yolunda adak olmaz diye bu şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle orada bunu ifade ediyor. Peki burada bizim hissemize düşenler nelerdir? Allah'a isyan etmek ve onun buyruklarını yerine getirmemek ahirette büyük bir üzüntü sebebi olacaktır. Adanan şeyin meydana gelmesi ve yapılması mümkün ve dinen meşru olması, mal ise adayan şahsın mülkiyetinde bulunması gerekir. Hani Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin devesinin adbanın adandığı gibi böyle bu şekilde olmaması icap eder.
Yapılan adağın Allah'a isyan, bidat, günah ve masiyet içermemesi gerekir. Bu nitelikteki adaklar muteber değildir. Adanan şeyin cinsinden farz veya vacip bir ibadetin bulunması, bu ibadetin başka bir ibadete vesile olan abdest ve ezan gibi bir ibadet değil, bizzat hedeflenen maksut bir ibadet olması gerekir. Adanan ibadetin kişinin üzerine daha önce farz veya vacip olmaması gerekir. Yani atıyorum, bir kimse dedi ki şu işim olursa öğle namazının farzını kılacağım dedi. Ya zaten sen onu kılacaksın. Ya da dedi ki Ramazan ayında bir ay oruç tutacağım. Zaten sen o orucu tutacaksın. Yani onu zaten mükellefsin. Sen onu tutmakla görevlisin yani. Sen yapmak zorundasın. Dolayısıyla bazen hani insanlarımız, sivri zekalı insanlarımız bir taşta iki kuş ve vurmayı hedefliyor olabilir. Tabii ya da bazen şöyle de oluyor. Örneğin nafile bir ibadet ve nafile bir ibadete başka borcunu da aynı güne denk getirip hem oradan borcu düşüp hem de aynı zamanda da işte kandil günlerinde, işte diyelim ki kandil günlerinde tutulan oruçlar gibi, buna benzer oruçlarda ya da Şevval orucunda gibi onu hem ona hem ona gibi bazen oluyor yani. Ramazan ayında bir şekilde oruç tutmamış ve hatta başka şekilde de olabilir yani. Bir şekilde hastalık sebebiyle de olabilir. Şevval ayında tabii mükafatı büyük olduğu için dolayısıyla o borcunu orada tutup, yani borcunu o Şevval'in içerisinde tutup, o günlerde tutup hem iki ibadetten de istifade etmeyi hedefleniyor. Ama burada bizim asıl olan yapmamız gereken neyi ne için yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Burada da bu hususa da dikkat etmemiz gerekiyor. Tabi Rabbim yaptığımız, yapacağımız ibadetleri dergâh-ı izzetinde kabule karin eylesin inşallah. Rabbim bizleri doğru yolundan, sırat-ı müstakimden ayırmasın. Rabbim her daim günümüzü, gecemizi, gündüzümüzü, uykumuzu, bütün her şeyimizi bereketli eylesin. Bereketi hayatımızın içerisinden almasın. Bereket hayatımızın içerisinden çıkarsa o zaman vakitte, zamanda, Okuduğumuzda, yaşadığımızda, yediğimizde, içtiğimizde hiçbir şeyi zevki alamayız. O hazzı yaşayamayız, onun tadını alamayız. Rabbim bizlere bereket ihsan eylesin, rahmetiyle, mağfiretiyle bizlere, hepimize muamele eylesin. Hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar, dertlerimize devalar ihsan eylesin. Geceniz hayır olsun inşallah. Selamun Aleyküm.